Merhabalar sevgili dostlar. Bugün de on dokuz ve yirmi beş Haziran haftası ile ilgili size numerolojik olarak gün gün enerjileri okumaya, anlatmaya, günün enerjisinden bahsetmeye gayret edeceğim, çalışacağım. Numerolojinin de e, bir astroloji gibi öngörü bilimi olduğunu tekrar size göstermeyi amaçlıyorum. E, on dokuz altıdan başlayalım. on dokuz altının e, şefkat dolu, sevgi dolu bir enerjisi var. Destek ve savunma günü aslında, yani birilerine destek olabiliriz, günden bir destek görebiliriz. Böyle bir avantajı var günün bize. Bu biraz bize çekingenlik ve utangaçlık da verebilir. Ee, daha çok anda kalmak isteyeceğimiz bir gün, yani enerji olarak an, anı seveceğiz, anda kalacağız. Geleceği ve geçmişi çok fazla düşünmeyebiliriz. Gün bize böyle bir enerji veriyor. Fakat e, bizim içimizde bizi harekete geçirecek enerjinin azlığı söz konusu. Yani bir şeyleri yapabilmek için o enerjiye ihtiyacımız var. Kendimizi harekete geçirmeye gayret etmemiz lazım. İlaveten e, içimizdeki e, oyuncu çocukla bağımız biraz zayıflıyor. Onu da kuvvetlendirmek lazım. Yani kendi çocuğumuzu, kendi içimizdeki çocuk halimizi sevmemiz ve onunla bağ kurmamız gerekiyor. Sanatsal yeteneklerimizin üstün olduğu bir e, gün. Yani sanatla uğraşıyorsanız hangi dalıyla olursa olsun e, çok keyif alacağınız e, bir gün. İlaveten dişil enerjilerin çok yüksek olacağı bir gün. Yani e, özellikle kadınlar kendilerini çok daha e, dişi hissedebilirler. Böyle bir enerjisi var on dokuz altı iki bin yirmi üçün. E, yirmi altı iki bin yirmi üçe bakalım. E, Orada da kararsızlık var. Ee, yine sanatsal yeteneklerin yüksek olduğu bir gün. E, fakat kötümser enerjiler de var. Kendime böyle küçük küçük notlar almışım. Oradan bakarak e, günlerin enerjisini size açıklamaya çalışıyorum. E, burada da mesela hava enerjisi, hava elementi hiç yok neredeyse. Hava elementinin olmadığı yerde birazcık e, analitik zeka ve muhakeme yeteneğimiz eksik demektir. Yani e, bunların olmayışı birazcık e, enerji olarak sayısal işlerde hata yapabiliriz. E, bu hatadan zarar görebiliriz anlamına gelir. E, plansızlık paniğe sevk edebilir bizi. Yapacağımız işlerin sınırlarını belirlememiz lazım. Sınırları bilirsek o panik birazcık rahatlayacaktır. Paniği biraz rahatlatmamız lazım. Fakat bedensel hazlar bakımından da yüksek hissedeceğimiz bir gün. Örneğin güzel bir yemek yemek arzusunda olabiliriz veyahut da e, spor yapabiliriz, sert kuvvetli sporlar, başka hazlar da e, almak için enerjisi çok yüksek bir gün efendim. yirmi bir altı iki bin yirmi üçe bakacak olursak biliyorsunuz bu yaz gün dönümü yirmi bir altı iki bin yirmi üç ve en uzun gün. Ee, en sevdiğim günlerden bir tanesidir benim. Ee, bu tabii yazın aslında ilk günüdür. Ee, destek, destek görmeme ile bir ener, ilgili bir enerji var bugün de. Yani bugün e, gün bizi pek desteklemeyecek. Etrafımızda da bu enerji olabilir. Kimse kimseyi desteklemeyebilir bugün. Kendi göbeğinizi kendiniz kesmeniz gerekebilir. Ee, yer değiştirme enerjisi var. Ee, bu yer değiştirme sizin bir yerden bir yere hareket etmenizi sağlayabilir. Ee, minik minik de olsa, e, çok istemeyerek de söyleyecek olsam deprem enerjisi getirebilir. Böyle bir enerjisi var. Tabii ben dünya için konuşuyorum. Yani e, bütün dünyada bu enerjiyi getirecek. O yüzden dünyanın neresinde bu hareket olur bilinmez. E, meseleleri büyütme enerjisi var gün içerisinde. E, meseleleri büyütebiliriz. Yani problemleri büyütebiliriz ama iyi şeyleri de büyütebiliriz. Odaklandıklarımıza çok dikkat etmemiz lazım. Neye odaklanıyorsak onu büyütme potansiyelimiz var. Parayı da, bolluğu da, huzuru da, mutluluğu da büyütebileceğimiz gibi problemleri, e, kayıpları, e, hastalıkları da büyütebilme enerjimiz var. Yine dişil enerjisi çok yüksek bir gün. E, yaratıcı yetenekleriniz yine burada da sizi destekleyebilir. E, yirmi bir altı tarihiyle ilgili yaratıcı yeteneklerin, yani özellikle sanatın bir dalıyla uğraşıyorsanız, gece karanlık olduktan sonra bununla uğraşmanız size bir katalizör olacaktır. Çünkü gece ayın etkili olduğu bir enerji alanı hakimdir dünyada. Bu da ay dişil enerjileri daha çok besler. Gündüz ise güneşin hakim olduğu bir enerji vardır. Gün, gündüz enerjileri de daha çok eril enerjilerimizi besler. Yani dünyasal işleri, parasal işleri, ekonomiyi, hayatta kalma becerilerimizi vesaireyi destekleyecektir. yirmi iki altı iki bin yirmi üçe bakalım. Bugünün enteresan bir özelliği var. Bugün sizi satış olarak hani çok yetenekli bir gün bahşediyor size. Bir şey satıyorsanız, bir şey satacaksanız, böyle bir ilişkiniz varsa size ekstra bir güç kuvvet e, verecek. Bugün birilerine destek olabilir, birilerinden destek görebilirsiniz. Ayrıca günün enerjisi de sizi destekliyor. Öyle bir avantajınız da var. E, Bugün başlayacağınız bir işte adım adım çok büyüyebilirsiniz. Fakat içinizdeki çocuk bugün de biraz bağınızı koparmış gibisiniz. Onun da bağını kuvvetlendirmenizde fayda var diye e, söyleyebiliriz. Gelelim yirmi üç altı tarihine. E, yirmi üç altıda yine sizi harekete geçirme enerjisi biraz eksik. Yönetme enerjisi de biraz eksik. Yani e, yönetme enerjisi neyi ne zaman nasıl yapacağınızı planlamanızı sağlayabilir gün içerisinde. Yani organize olma enerjiniz biraz bugün eksik olabilir. Bu enerjiyi toparlamak için kendinizi biraz daha zorlayabilirsiniz. E, bugün de de e, tutku enerjiniz biraz yüksek olacak. Gene e, utangaçlık enerjisi var biraz günün içerisinde. E, bitiş enerjisi olan bir gün. Yani e, bu bitiş enerjisi şöyle, bazı ilişkiler bitebilir, iş yerinden ayrılabilir, yeni işlere başlamak üzere fırsatları kovalayabilirsiniz. Daha küçük bitişler olabilir. E, yani bir semtten taşınabilir, bir kahveden, şey bir marketten alışveriş yapmayı bırakabilirsiniz. Böyle böyle bir sürü bir, bir ilişki de bitebilir tabii ki. Böyle bir enerjisi de var bugünün. Ee, toprakla iş yapanlar için şanslı bir gün. Toprağın bereketli, yani toprağa yatırım yaptığınızda bereketini alacağınız bir gün. Çok büyük yatırımlar da, çok küçük yatırımlar da bunun e, göstergesi olabilir. Domates ektiyseniz bugün domatesleri toplamak için güzel bir gün olabilir. Ama toprak aldıysanız, inşaat yapacaksanız onun için de avantajlı bir gündür başlamak adına. Ee, gelelim yirmi dört altı tarihine. yirmi dört altı iki bin yirmi üç tarihinde de yine e, şöyle söyleyeyim, günün içerisinde strateji kurmak için, plan yapmak için, e, bu stratejileri uygulamak için çok güzel bir enerji var. E, bugün yani bugün her şeyi büyütür. Bugün yapacağınız her şey büyüyecektir. Bugün sizin içinizdeki bütün enerji büyüyecektir. Aman dikkat, lütfen içinizde sadece ve sadece pozitif şeyler olsun. Ekonomik olarak, maddi olarak, huzur olarak, mutluluk olarak kendinizi büyütecek şeylere odaklanın. Onlara odaklanın ki onlar büyüsün. Ee, insanların en çok farkında olmadıkları şey aslında kendilerinin ne kadar enerjileri değiştirebilip dönüştürebilme kudretine sahip ve hakim oldukları. Ee, sizden ötürü olan birçok şey vardır. Enerjinizi doğru kullanır, doğru yönetirseniz o da size doğru geri dönecektir. Yani e, çok beynelmilel bir söz vardır. Negatif bir zihinle pozitif bir sonuç bekleyemezsiniz. Dolayısıyla siz zihninizi pozitif tutun. Sonuçta inanın bana pozitif gelecektir.
Bugün de e, tutkuyla yapacağınız birçok aktivite bulabilirsiniz. Tutkunuz yükselecek çünkü içinizde. Öyle bir avantajınız olacak. Günün enerjisiyle beraber size gelen. Zihin becerileriniz yüksek olacak. Ee, yeni bir ilişkiye başlamak için çok güzel fırsatlar var bugün de. Bugünün şanslı bir gün ilişki bakımından da, e, iş yapma bakımından da. Ama daha çok benim hissettiğim iş e, değil de ilişki bakımından çok güzel fırsatlar olduğunu e, kestiriyorum diye söyleyebilirim. Ve gelelim haftanın son günü yirmi beş altı iki bin yirmi üçe. E, bugün de açık söylemek gerekirse analitik olarak e, bir şeyler yapma enerjisi çok düşük olan, e, yani matematik zekamızı neredeyse hiç kullanamayacağımız, kullanmakta güçlük çekeceğimiz, günün bizi desteklemediği bir gün. Hani bu bizim <laughs> zeka olarak biraz eksik olduğumuzu göstermiyor. Gün bu anlamda bizi beslemeyecek. Onu demek istiyorum sadece. Ee, çok düşük olacak. Ama eğlenmek için e, çok keyif alabiliriz. Yine de bizi harekete geçirme e, enerjisi çok düşük. Yani birazcık kalkıp gayret etmemiz gerekecek. E, e bugün de pazar, yirmi beş altı pazar biliyorsunuz. Dinlenebilirsiniz, istirahat edebilirsiniz. Sayısal algılarımız kapalı. Eğlenin eğlenebildiğiniz kadar. İletişim e, muhtemelen zayıf olacak. Hani e, içte de dışta da, dışarıyla ve içeriyle, aile içinde de dış tarafta da e, kendi kendimizle iletişimimizde de kopukluklar olabilir. Sakin, istirahat edeceğiniz bir gün e, olsun. Ee, yine bugün dişil enerjilerinizin çok yüksek olacağı bir gün ama o dişil enerjileri harekete geçirmek için ayağa kalkıp hareket etmeniz gerekir. Ee, bu haftalık da benden bu kadar. Ki haftanız çok keyifli geçsin. Hadi kendinize iyi bakın, hoşça kalın.